Arkadaşlar merhaba. En son atom ve periyodik sistemin atomu bitirmiştik. Periyodik sistemin de birinci bölümünü işledik arkadaşlar. Bununla ilgili de hemen sıcağı sıcağına soru çözelim istedim. Buraya da özellikle yazdım. Arkadaşlar 9. sınıf MEB kazanım testi çözdüğümüz test. Her zaman söylüyorum, TYT konuları 9. ve 10. sınıf olduğu için buralardan yardım alsak çok daha mantıklı olur. Sonuçta MEB'in de kazanım testi olduğu için bu testlerin çözülmesi benim için çok önemli. Şimdi birinci soru Mendeleyev'in periyodik tablosu diyor. Periyodik tabloda çalışma yapan bilim insanları hakkında konuşmuştuk. Mendeleyev de bunlardan bir tanesiydi. Ve bakalım hangileri doğrudur diyor. Yatay satır ve dikey sütunlardan oluşmaktadır tablosu. Evet, bilinen 63 tane elementi sıralamıştı hatırlarsanız ve benzer fiziksel ve kimyasal özelliklere göre kendine göre de gruplandırmalar yapmıştı. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Elementler artan atom kütlelerine göre yerleştirilmiştir. Yani zaten Mendeleyev'in yaptığı en büyük hataydı, değil mi? Atom kütlelerine göre yerleştirmek. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci öncülümüze de tabii ki doğru diyeceğiz. Keşfedilmemiş elementler için bazı kutucukları boş bırakmıştır. Evet, bazı tahmini boş kutucuklar bırakmıştı keşfedilmesi olası elementler için. Dolayısıyla arkadaşlar birinci soruda cevabımız Edirne'ye gider. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakalım. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini atom numarasına bağlı olarak kanıtlayan ve X ışınları ile yaptığı çalışmalar sonucunda çeşitli elementlerin atom numaralarını bulan bilim insanını soruyor. Aşağıdaki şıklardan hangisidir diyor. Arkadaşlar zaten yine soru kopuyor. Hangi cümlede kopuyor? Bu kez de arkadaşlar atom numarasına değil mi bağlı olarak zaten çalışma yapan Henry Moseley'di ve bütün elementlerin kriminal kimliklerinin kendilerine özgü olduğunu arkadaşlar savunmuştu. Dolayısıyla tablosunu proton sayısına göre, yani artan atom numarasına göre düzenlemiştir. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Modern periyodik sistem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Evet arkadaşlar, yatay sıralara biz ne demiştik? Periyot demiştik. Düşey sütunlara da hatırlarsanız grup demiştik. Bu iki öncül doğru. Aynı yatay sırada olan elementlerin neleri eşitti arkadaşlar? Enerji düzeyleri, yani katman sayıları eşitti. Aynı grupta olan, yani şöyle yukarıdan aşağı doğru olan elementlerin de kimyasal özelliklerine aynı demedik. Amana kimyasal özelliklerine ne dedik arkadaşlar? Benzerdir dedik.
Şimdi eşit sayıda grup ve periyot vardır. Şu zaten çok yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü hatırlayın lütfen, periyodik tabloda 7 tane periyot, toplam 18 tane de grup var demiştik. Bu 18 tane grubun 8 tanesi A grubuydu. 10 tanesi, daha doğrusu 8 çeşitti ama 3 tane 8B vardı. 10 tanesi de B grup demiştik ve toplam 18 tane neyimiz olacaktı? Grubumuz olacaktı. Evet, elementler artan atom numaralarına göre sıralandı ve her element için sadece bir kutucuk ayrıldı. Neden? Çünkü her elementin proton sayısı kendine özgüydü. Hatırlayın lütfen. Evet arkadaşlar, periyodik sistemde periyotlar ile ilgili diyor. Yani periyotlar neydi arkadaşlar? Yatay sıralardı değil mi? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla 7 tanedir zaten doğru olacak. En az element birinci periyotta bulunur. Arkadaşlar birinci periyotta zaten bir hidrojen vardı, bir de helyum vardı. Hatırlarsınız 2 elementimiz vardı. Dolayısıyla bu öncülümüz de doğru. Aynı periyottaki elementlerin kimyasal özelliği benzer olmaz arkadaşlar. Yani aynı periyottaki elementlerin enerji seviyeleri aynıdır. Ne bileyim katman sayıları aynıdır. Periyot sayıları aynıdır. Onun dışında hiçbir şeyleri aynı olmaz arkadaşlar. Kimyasal özelliğin benzer olduğu neydi arkadaşlar? Grup ifadesiydi. Şu şekilde aşağıdan yukarı dizilen elementlerin kimyasal özelliğine benzerdir demiştik. Dolayısıyla cevabımız Bursa'ya gider. Evet arkadaşlar, periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementler için az önceki gösterdiğim gibi şöyle yukarıdan aşağı dizilen elementler olduğunu düşünün lütfen. Ve aynıdır diyor ama şurada da bir genellikle ifadesi var. Yani çünkü hani bu olmasaydı birinci öncülü de alamayacaktık. Çünkü değerlik elektron sayısı 8A grubunda, hatırlayın lütfen, 8A grubunda helyum vardı. Ve helyumun değerlik elektron sayısı neydi? 2 idi. Ama değerlik elektron sayısı 8 olan atom gruplarının arasındaydı. Şu şekilde hatırlayın lütfen, şöyle gidiyordu. Bunun 8'di, bunun 8'di, bunun 8'di ama helyumun 2 idi. O yüzden zaten şu genellikle ifadesi kullanılıyor. O yüzden bunu doğru alabiliriz. Katman sayısını az önce söyledik zaten. Katman sayısının aynı olması mümkün değil. Burası birinci katman, burası ikinci katman, burası üçüncü katman diye gidiyor. Tabii ki kütle numarasının da aynı olması mümkün değil. Çünkü atom numarası arttıkça kütle numarası da artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız yalnız Adana'ya gider.
Evet arkadaşlar, X, Y, Z elementleri ile ilgili diyor. Şimdi zaten yine soruyu şurada koparıyor. Çünkü kimyasal özellikleri benzer dediğine göre arkadaşlar bunlar altlı üstlü olmalı. Yani şu şekilde aynı grubun elemanları olmalı. Şöyle 3 tane grup yapalım. Şöyle, ama kim nerede bilmiyoruz tabii. Yani dolayısıyla Adana gidiyor. Bolu gidiyor değil mi? Kaldık Ceyhan, Denizli, Edirne'ye. Atom numarası en küçük olan Y, en büyük olan X'tir diyor. Arkadaşlar yukarıdan aşağı, yani elementler zaten artan atom numarasına göre dizildiğine göre tabii ki yukarıdan aşağıda atom numarası ne olacaktır? Atom numarası tabii ki artacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar en küçük olan Y olduğuna göre Y'yi en üstte yazıyorum. En büyük olan X dediği için X'i en alta yazıyorum. Buraya da ne kalıyor arkadaşlar? Z kalıyor. Bu durumda Y, Z, X kesiti benim doğru cevabım oluyor. Evet, bir periyodik tablo var arkadaşlar. Periyodik tabloyu şöyle hatırlayacak olursak şurada gruplar söylemiştik, değil mi? Amacımız soru çözmek değil, birazcık konuyu da hatırlamak. Şuralar 1A, 2A değil mi? 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A şeklindeydi. Şu orta kısımda da ne demiştik arkadaşlar? Buraya da B grubu elementleri, yani geçiş metalleri demiştik değil mi? Peki şimdi Edirne'den başlamak istiyorum. X ve Y metal, Z ametaldir diyor arkadaşlar. Şöyle söylemiştik, şöyle söylemiştik. Grupların özelliklerine baktığımızda 1A ve 2A grubunun zaten tamamı metaldi, değil mi? Ama kim hariçti? Tabii ki şuradaki, şu kutucuktaki hidrojen hariç diyorum. Bunu unutmayacağız. Şurada hidrojen var arkadaşlar. Bu ne olur unutmayın. Hidrojen ametal özellik gösteriyor biliyorsunuz. Şimdi 3A grubunda da bor vardı, yarı metal, alüminyum, bor vardı, alüminyum vardı değil mi? Yani metalde vardı, yarı metalde vardı. Yani şöyle söyleyeyim. 1A ve 2A hidrojen hariç metal. Şurası geçiş metalleri zaten kafadan metal. Şu grupta arkadaşlar, kalem değiştireyim. Şu grupta yani metalde var, ametalde var, yarı metalde var, hepsinden var. Ama artık şuralardan sonra da ametallik başlıyor diyebilirim periyodik tablodan için. Evet arkadaşlar, bu durumda X ve Y metal, Z ametaldir diyor. Evet, 1A grubunda olduğu için alkali metaller, Z de zaten bir halojen grubu elementi. Dolayısıyla Edirne doğru. Proton sayısı en fazla olan Z'dir diyor. En aşağıda ve en sağda olanın tabii ki proton sayısı en fazla olacak. Çünkü artan atom numarasına göre diziliyor. Bu durumda arkadaşlar en aşağıda ve en sağda olan Z, o yüzden Denizli doğru oldu.
X ve Y'nin son katmandaki elektron sayıları aynıdır. Arkadaşlar zaten aynı olduğu için bunlar aynı grupta. Dikkat ederseniz ikisinin de son katmanında bir elektron olduğu için ikisi de 1A grubunda ne yapıyor? Yer alıyor. Dolayısıyla Ceyhan da doğru. Y ve Z aynı periyottadır diyor. Hemen bakalım, yan yana duruyorlarsa eğer aynı periyottalardır. Bakalım. Evet, ikisi de aynı periyotta. Ama X ve Y'nin katman sayıları eşit mümkün değil. Çünkü 1, 2, bunun 3 katmanı var. 3. periyot. Bunun da kaç katmanı var? 4 katmanı var. Yani 4. periyot. Dolayısıyla cevabımız <clears throat> Adana'ya gider. Evet arkadaşlar, aşağıda bazı elementler ve bu elementlerin katman elektron dağılımları verilmiştir diyor. Biliyorsunuz katman elektron dağılımları karbon 2'ye 4 ise karbon elektron sayısını 6 nötr olduğu için tabii ki protonla da 6 diyebiliriz. Aynı şey magnezyum için geçerli, aynı şey kükürt için geçerli, aynı şey klor için geçerli ve aynı şey tabii ki potasyum için geçerli. Şimdi bakalım yan taraf ne diyor? Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Yine <laughs> Edirne'den başlamak istiyorum. Potasyum ve magnezyum metaldir diyor arkadaşlar. Bir bakalım. Potasyumun son yörüngesinde bir elektron olduğu için 1A grubundadır. Magnezyumun da son yörüngesinde 2 elektron olduğu için 2A grubundadır ve tabii ki metal grubudur. Dolayısıyla Edirne doğru oldu. Klor ve kükürt ametaldir diyor. Bakalım klor ve kükürte. Evet, klor son yörüngesinde 7 elektron olduğu için ve kükürt 6 elektron olduğu için burası 6A grubu oldu. Burası 7A grubu oldu. Evet, o zaman bunlar da ametal grubunda oluyor. Dolayısıyla Denizli de doğru oldu. Kükürtün atom numarası 16'dır diyor. Evet, zaten şurada söylemiştik arkadaşlar. Elektron sayısı zaten nötr olduğu için aynı zamanda direkt proton sayısına eşit olacaktı. Dolayısıyla Ceyhan da doğru oldu. Magnezyumun toplam elektron sayısı 12'dir diyor. Ne söylemiştik? Elektron katman dağılımı elektron sayısına göre açılırdı. Dolayısıyla burada 12 olduğu için proton sayısı da 12 oldu. Ama şu an öncül bize zaten şu 12'yi doğrulatıyor. Dolayısıyla bu da doğru oldu. Karbonun kütle numarası 6'dır diyor. Kütle numarasını şu an bu verilere göre bilemeyiz arkadaşlar. 6 dediği de onun proton ve elektron sayısı. Dolayısıyla Adana yanlış oldu. Evet arkadaşlar, X eksi 2 iyonunun katman elektron dağılımını vermiş. Bakınız, X eksi 2 iyonunun katman elektron dağılımını 2, 8, 8 diye vermiş. O zaman ben buradan şu bilgiye ulaşıyorum. 8, 8, 16, 18 tane elektronu var.
18 tane elektronu varsa ve eksi 2 yüklü olduğuna göre 16 tane de neyi var arkadaşlar? Protonu var. Neden buna geçtim? Çünkü buna göre X atomu için diyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben artık neye göre düşüneceğim? X16'ya göre düşüneceğim. Evet, şöyle açacak olursam X16'yı 2, 8, 6. 3. periyodun 8A grubunda bulunması mümkün değil. 3. periyodun 6A grubu demesi gerekiyordu. Onun dışında değerlik elektron sayısı 6'dır. Evet, son yörüngesindeki elektron sayısı dediğimiz için doğru oldu. Atom numarası da 16'dır. Bunu da zaten söylemiştik. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar Edirne'ye gider. Evet, periyodik sistemde 4. periyot 1A grubunda bulunan elementin atom numarası kaçtır diyor arkadaşlar. Periyodik sistemin 4. periyodundaysa zaten şöyle 1, 2, 3, 4 tane periyot açıyorum ve 1A grubunda olduğuna göre son yörüngede de o zaman bir elektron olmak zorunda. Dolayısıyla ne söylemiştik? İlk 20 elemente kadar ilk periyot maksimum 2 elektron alıyordu. İkinci periyot 8 elektron alıyordu. Üçüncü periyot aslında 18'e kadar yolu vardı ama arkadaşlar ilk 20 element için geçerli değildi. Dolayısıyla proton sayımız yani atom numaramız ne oldu arkadaşlar? 19 oldu. Evet, nötr haldeki katman elektron dağılımı verilen X elementi diyor arkadaşlar. 2, 8, 10, demek ki 14 tane elektronu var bu X'in şu şekilde. Dolayısıyla nötr olduğu için 14'te ne oldu arkadaşlar? Proton sayısı oldu. Evet, hemen şöyle bir bakalım isterseniz. Periyodik sistemde 4. periyot 3A grubunda olur diyor. Şöyle X 14'ü yukarıda da açmış zaten. Ben de şurada açayım. 2, 8, 4. Burada ne söylemesi gerekiyordu? 3 tane katmanı var değil mi? Görmüştük. 3. periyot ve son yörüngede 4 elektron olduğu için 4A grubu demesi gerekiyordu. Tam tersini yazmış. Bunu almayalım lütfen. Değerlik elektron sayısı 4'tür diyor. Evet, son yörüngede 4 elektron olduğu için doğru kabul ediyorum. Atom numarasında 14 olduğunu zaten şurada bulduk, söyledik. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 2, 3 diyerek nereye gidiyor? Denizli şıkkına gidiyor. Evet, verilen elementlerden hangisi kükürt 16 elementiyle aynı grupta bulunur diyor. Şimdi önce kükürt 16'ya bir bakalım isterseniz. Kükürt 16, 2, 8, 6'dan dolayı tabii ki 6A grubunda bulunuyor. Evet arkadaşlar, burada şöyle karbonu açacak olursam karbon 6'nın grubu ne olacaktır? 2, 4 olduğu için değil mi? 4A grubunda. Oksijenin grubunu açalım. 8, şöyle 2, 6. Evet, doğru cevabı bulduk.
Doğru cevabı bulduk. Elimizdeymişken şöyle neona bakalım. Şöyle 2, 8 olduğu için 8A grubunda. Şu şekilde sodyuma bakalım. 2, 8, 1 olduğu için 1A grubunda ve argona bakalım arkadaşlar. 2, 8, 8 şu şekilde 8A grubunda. Evet arkadaşlar, testimiz bu kadardı. Dediğim gibi 9. sınıf MEB kazanım testi ama TYT 9 ve 10'u aldığı için arkadaşlar yani bu testlerin hepsinin taranması gerekiyor. Ne çözersek kar, size ne kadar video çekersek siz de bunların ne kadarını dinlerseniz tabii ki o kadar kar. Testte çok kolay sorular da var. Yani evet bence de sınavda çıkmayacak kadar kolay ama bazen TYT'deki gelen kimya sorularını geçmiş sorulara bakarsanız bazen çok kolay sorular hiç çıkmaz diyeceğimiz sorular da çıkabiliyor. Ama testte güzel sorular da vardı, karışık sorular da vardı. Dolayısıyla bu testimizi de çözmüş olduk. Hepinize benden selam olsun. Öpüyorum herkese, iyi günler diliyorum.